Göstereceğim. Ve sonra onu puanlayacaksın. Tamam mı? Bir dakika bak şimdi şuna basayım. Sana şöyle <laughs> bir tane resmini açacağım. Ee, bu çocuğa kaç veriyorsun?
Dört.
Nesini beğenmedin?
Karı gibi saç uzatmış.
Yani <laughs> belki stili öyle. Neyse şimdi Felix'e gelelim. Dur şimdi onun da bir fotoğrafını göstereyim sana. Bu çocuğa kaç veriyorsun?
İyi.
Anne nesi ıy?
Üç. Kız gibi.
Nesi ıy? Dur bak ben sana <laughs> göstereceğim. Adı Benkcan ama biz buna Berkcan diyoruz. <laughs> Şey. Kaç veriyorsun?
İki.
<laughs> Nesini beğenmedin anne?
Hiçbir şeyini beğenmedim gösterdiklerini.
La niye?
Allah Allah, beğenmek zorunda mıyım?
<laughs> Evet.
Hayır tabii ki de. Soruyorsun, söylüyorum ben de.
Daha çok var dur. Şu çocuğu göstereyim. Buna kaç veriyorsun?
Eh beş.
Beş. Beş tane kaldı. Bu çocuğa kaç veriyorsun?
Altı.
<laughs> Altı çok beğendi. Hmm, hangisine bakmıştık? Şimdi buna geldi sıra. Bu?
Dört buçuk.
Dört buçuk. Kaldı iki tane. Hmm, şimdi bir tane fotoğrafımı bulmam lazım. Buna
Yedi.
yedi. Tamam, son kaldı. Bir tane daha göstereceğim, sonra bir tane kalıyor. Bu
Sekiz.
sekiz. Ve bu sonuncu. Kim Woo-jin.
Bu da sonuncu. Dur bir dakika, fotoğraf yüklesin. Kaç veriyorsun? Bu sonuncu.
Hı, sekiz.
Sekiz. Tamam. Hangisini beğendin? Bir sayı söyle. Sen...
Hangisiydi hatırlamıyorum ama.
Bakayım. Ben sana hangi fotoğrafını göstermiştim bunun? Ha, bunu göstermiştim sana. Bunu seçtim.